Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Cumhurbaşkanı Erdoğan eşi Emine Erdoğan ile birlikte İstanbul'da oyunu kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yapıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Üsküdar'da Saffet Çebi İlkokulu'nda oyunu kullandı. üç bin iki yüz yetmiş dokuz nolu sandıkta oy kullanan Cumhurbaşkanı Erdoğan şu açıklamaları yaptı. Türk demokrasisi için inşallah bugün sabah itibariyle takipteyim, İçişleri Bakanı'ndan da aldığım bilgilere göre, olaysız herhangi bir sıkıntı yaşamadan süreç devam ediyor. Deprem bölgesindeki oyların kullanımıydı, deprem bölgesinde de vatandaşlarımız büyük bir aşkla oylarını kullanıyorlar. Temennim odur ki sayımlardan sonra ülkemiz milletimiz için hayırlısıyla bir geleceği Rabbimden niyaz ediyoruz. Seçmenlerimizin hiç endişeye kapılmadan oylarını kullanması çok çok önemli.